Merhabalar. Flama Kariyer ve Terfi mini video serisine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz öğrenme merakı. Hemen hemen her yerde kocaman posterlerle, bağırarak, yüksek taleple, e, yüksek istekle yöneticiler tarafından, çalışanlardan, yeni mezunlardan, yöneticilerden ısrarla beklenen bir yetkinlik, öğrenme merakı. Pazarlama direktörüyle konuşuyorum. Dükkanlara girdiğinde, mağazalara e, girdiğinde merak etsin. Bu ürün neden burada, bu ürün neden çıkmış, bu ürün neden buraya konmuş, bu ürünün ambalajı neden böyle, merak etsin istiyorum diyor. Üretim yöneticisiyle konuşuyorum. E, bu makina neden böyle çalışıyor? Buradaki verimi nasıl arttırabiliriz? Bu teknisyen burada neden böyle dedi? Bu kişi, bu operatör neden burada böyle bir yorum yaptı? E, bu süreç nasıl böyle işliyor? Merak etsin istiyorum diyor. Akademisyenle konuşuyorum, literatür taramaya merak olsun diyor. Girişimciyle konuşuyorum, insanların ne ihtiyacı olduğunu merak etmeniz gerekir diyor. Yazılım geliştiren şirketin sahibiyle konuşuyorum, kodlamanın arka planındaki veri yapısını merak etsin diyor. Öğrenmeye meraklı olmak çok çok önemli bir yetkinlik. Belki de bizleri yapay zekadan ayıran en belirgin özelliklerden biri. Belki de bizi birbirimizden ayıran en önemli özelliklerden biri. Belki de profesyonelleri çalışanlar ve yetenekler olarak ikiye ayıran en kritik özelliklerden biri. Öğrenme merakı. Videoların devamında görüşmek üzere.